Şimdi ya geliyorum. Şimdi. Ya çok. Çok şöyle. Sağ.
Kolay gelsin gençler. Ali amca kolay gelsin.
Hoş geldin dede.
Vay Savaş Bey, hani boksu bırakmıştın lan. Hemen yavşamayın lan, hadi devam.
Geliyor. Hop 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 hop. Şimdi hop.
Hoş geldin Deliormanlı. Yine düştün buralara.
Para lazım.
O elindeki ne?
Hepsini sattık. Bir bu kaldı hocam.
Niye haber vermedin oğlum? Madalyalarda emek var, mücadele var. Milyonlarca insanın hayır duası var evladım.
Olsun. Gene kazanırız hoca.
Ver, ver solu. Şimşek, şimşek kasırga. Hadi baba, şimdi. Sol, sol imza. Geldim sol. Sola. Stop, stop, bam. Hadi baba, şimdi. Hadi şampiyon gibi bu.
Kevin Thompson, yumruk kralı. 45 maç, 31 galibiyet, 14'ü knockout.
Geç.
Tommy Dixon, köpek balığı. 47 maç, 47 galibiyet, 40 knockout. <laughs> Yenilgisi yok. Tam bir hasta.
Bu maç duygusal bir maç olacak. Boks dramı sever. Dram da para kazandırır.
9 Ocak Cumartesi akşamı. İhtişamlı bir maç olacak. Salon tıklım tıklım. Deliormanlı ringlere geri dönmüş. Ve rakibi ladies and gentlemen, <laughs> Tommy Dixon. <laughs> Televizyonlar canlı yayında. Ben zevkten dört köşe olmuşum çünkü sen feci dayak yiyorsun. Hülya kenarda ağlıyor. Faruk Hoca havluyu çoktan atmış. Stop, stop, bam, bam. <laughs> Ve Deliormanlı yerlerde. <laughs> Tarih bizim için tekerrür ediyor Savaş Türkyılmaz. Dört gözle o büyük günü bekliyorum. <laughs>
Bekle sen bekle. Hayallerini başına yıkacağım senin.